Bugün Fethiye İlçe Başkanlığımızı ziyarete geldik. Yarından itibaren kalan diğer on iki ilçemizi de ziyaret ederek teşkilatımızın güçlü desteğini alıp te temayla o şekilde girmeye başlayacağız. Hadi içeri girelim. Turan Başkanım yukarıda mı? Tamam. Görüşmek üzere.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
E, depreme dayanıksız yapıların dönüşümü. Yani şu anda benim e, kurduğum politika, siyasetim bu bölgedeki bütün depreme dayanıksız yapıların dönüşümü üzerine. Ruhsatlı olsun, ruhsatsız olsun, imar barışına girsin, girmesin, kaçak olsun, ne olursa olsun. Öncelik bunların dönüşümü. Bu çok büyük bir proje, çok büyük kaynak, çok büyük mühendislik bilgisi gerektiriyor. Ama bunu da sağlamayı hedefliyorum. Bunu yapacak hazırlığımı yaptım. Yapamayacağım şeyi de vaat etmem. Bunu başarabiliriz yani. Yeter ki insanlar inansın, güvensin, destek versin başkanım.
Turgay Öztürk kardeşim bugün burada. Ben kendisine ve sizlere bugün burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı hoş geldiniz diyor. Hepinizi tekrar ve tekrar saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş geldin. Evet, kıymetli hemşehrilerim, kıymetli dava arkadaşlarım, değerli dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizi de tebrik ediyoruz, kutluyoruz.